Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Amma ba'd. Gelen sorulardan birisi, Selamun Aleyküm hocam, resim çektirmek veya evde resim asarak bulundurmak caiz midir? Yani aslında burada iki soru var. Bir resim çektirmek, bir de e, çekilmiş resmin evde bulundurulması caiz midir? Şimdi aslında burada kastedilen nedir? Burada kastedilen canlı insan veyahut da hayvanın resmi. Ancak bir doğanın resmi olacak olursa ağaçtır, işte denizdir, dağlardır. Bunların hükmü zaten mutlak olarak caizdir. Şimdi insan ve hayvanın resmine gelince bu iki kısımdır. Bir vardır ki insanın kendisinin eliyle yapmış olduğu veyahut da diyelim ki işte heykeltıraşlık olup insan kendisi taşın üzerinde yontarak şekiller yapıyor. O var. Bir de yani heykeltıraşlık var. Bir de bir kağıdın üzerine resimler yapma var. Ki tabi bu daha az yaygın olanı. Genelde insanların fotoğrafı için kullandığı nedir? İşte telefonuyla çekiyor veyahut da fotoğraf makinesiyle çekiyor. En yaygın olanı bu. Ee, ötekinden başlayalım. Yani heykeltıraşlık veyahut da bir insanın kağıt üzerine birine bakarak resim yapması veya bir hayvana bakarak onun şeklini yapmaya gelince bu asla caiz değildir. <clears throat> Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde, birçok hadis-i şeriflerde bunu yasaklıyor. İnne min neşeddin nâsi azâben yevmel kıyameti el musavvirun. Kıyamet günü azap yönünden en çetin olan insanlar resim yapanlardır. Yine Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edilen, Buhari ve Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Eşeddü nâsi azâben yevmel kıyameti ellezîne yudâhiûne bi halqillah. Kıyamet günü e, azap yönünden insanların en çetini Allah'ın <clears throat> yaratmış olduğu mahlukata benzetmeye çalışanlar. Sahih Müslim'deki rivayette ellezîne yüşebbihûne bi halqillah, yine aynı anlamda Allah'ın yarattığına benzetmeye çalışanlar. Yine İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kullu musavvirin finnar. Her resim yapan cehennemdedir. Yüc'alu lehu bi kulli suretin savvaraha nefsen.
Kendisinin çizmiş olduğu o her bir resim için bir can verilecek. Yani bir e, insan veya hayvan yaptıysa hayvanın şekli önüne konulacak. Fetuazzibuhu fi cehennem. Cehennemde onun azap çekme sebebi olacak. Başka rivayetlerde ona e, onun bedenine ruhun üfürülmesi emredilecek. Ahyu ma halaktum. Sizin yaratmış olduklarınızı siz diriltin bakalım diye Allah Celle Celaluhu orada e, onlara söyleyecek. Tabii ki bunu yapamayacaklar. Bundan dolayı da cehennemde azap görecekler. Yine Buhari'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la'anallahu akile riba ve mukilehu. Allah Celle Celaluhu faizi yiyen ve faizi yedirene lanet etmiştir. Vel vaşimete vel müstevşimete, vücuduna dövme yapan ve dövme yaptırana e, lanet olsun. Vel musavvir, ve resim yapana da, suret yapana da e, lanet olsun. Yine Buhari ve Müslim'de sahihinde rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'dan rivayet ederek şöyle buyuruyor. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذَهَبَ بِخَلْقِي مِمَّنْ ذَهَبَ يَخْلُقُ خَلْقًا كَخَلْقِي. Benim yaratmış olduğum gibi yaratmaya çalışandan daha zalim kim vardır? فَلْيَخْلُقُ ذَرَّةً, isterse bir zerre yaratsınlar bir bakalım. Hani bırakın insan yaratmayı, bir zerre yaratsınlar. اَوْ لِيَخْلُقُ حَبَّةً, isterse onlar bir tane yaratsın. اَوْ لِيَخْلُقُ شَعِيرَةً, isterse onlar bir arpa yaratsınlar. Yapabilecekler mi? Asla yapamayacaklardır. Şimdi bu hadis-i şeriflerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu büyük günah olarak kebairden saymıştır. Büyük günahlardan saymıştır. Tabii ki buralarda zikredilen, kastedilen nedir? İnsanın bir insana bakarak, hani hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselam bahsettiği, onlar Allah'ın yaratmış olduğu surete benzetiyorlar. Bir insan suretini alıyor, aldıktan sonra ona bakarak yapmaya çalışıyor. Bu nedir? Ee, bu asla caiz değildir, bu haramdır. Bir de var ki e, tabii ki insan ne kadar da kendisi dese ki ben işte Allah Celle Celaluhu'nun yarattığına e, benzetmiyorum dese bile bu bellidir. Yani mesela diyelim ortada bir sanatkar vardır. Senin yapmış olduğun eser de o sanatkarın eserine benziyorsa ne denir? Aa Ahmet, senin yapmış olduğun bu e, eser var ya, aynen şu Mehmet'in yapmış olduğu eserle tıpatıp aynı olmuş. Onun yaptığı gibi yapmışsın, aynı ustalıkta yapmışsın diye insanlar ne yaparlar? Güncel hayatlarında da buna böyle misaller getirirler. Aynı şekilde Allah Celle Celaluhu'nun yaratmış olduğu sureti birisi de resim yaparak veyahut da heykeltıraşlık yaparak e, benzetmeye çalışırsa e, bu insan kebairden olan büyük günahlardan olan bir günahı işlemiş olur.
<clears throat> Bir de var ki insanın telefonla, kamerayla yapmış olduğu e, fotoğraf çekmesi, buna gelince kimi alimler bu hadis-i şeriflere istinaden demişlerdir ki bu da haramdır demişlerdir. Ama kimi alimler de demişlerdir ki bu asla buna girmez. Niye girmez? Çünkü bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında olan bir şey değildi. Hulefai Raşidin döneminde olan bir şey de değildi. Ve bunda benzetme yok. Bu bir nevi aynada insanın suretinin yansımasıyla aynısı. Yani bir fotokopi kağıt çekerken nasıl orijinal bir kağıdın aynısını çıkartıyorsun? Aynen fotoğrafta da ne vardır? Adamın şeklinin aynısını sen ne yapıyorsun? Kağıda döküyorsun. Yani bir insanın suretinin aynada yansıması veyahut da suretinin bir suda yansıması nasılsa aynı şekli kağıda dökülmesidir. Dolayısıyla bu e, bir insanın eliyle fotoğraf yapması veyahut da bir heykeltıraşın e, suret yapması gibi asla değildir. Allahu alem <clears throat> en doğru olan görüş de budur. Ancak e, alimler bu konuda bir takım şartlar getirmişlerdir. Mesela diyelim ki fotoğraf çekiyorsun. Çekmiş olduğun o fotoğrafta e, yabancı bir kadının sureti varsa e, tabii ki bu nedir? Haramdır. Yani böyle bir harama sebep olmak da nedir? Aynı şekilde haramdır. Yani normalde fotoğrafla fotoğraf çekmek caizdir ama yabancı bir kadına bakmak haram olduğundan onun suretini çekmek de aynı şekilde haramdır. <clears throat> Ve bir de bunun dışında bir insanın çekmiş olduğu fotoğrafı anı için yanında bulundurması veyahut da ne diyelim resim albümleri eskiden daha çok kullanılıyordu. Resim albümü olarak evinde bir albüm defterinin olması, o albüme onları yapıştırması, işte evlilik hatırası, çocukluk hatırası, falanca yerlerdeki yapılan işte kutlamaların hatırası vesaire gibi öyle bir resim bulundurulacak olursa böyle bir resim bulundurmak asla caiz değildir. Niye? Çünkü resimde eğer değer verme olacak olursa bu insanı putperestliğe sevk edeceği için böyle şeyler caiz değildir. Çünkü adam ne yapıyor onu? Evinin bir köşesine asıyor yeri geliyor. Yeri geliyor ne bileyim arabasındaki işte o dikiz aynasının oraya asıyor. Mesela çocukların resimlerini diyelim oraya asıyor. Veyahut da diyelim annesinin babasının resimlerini. Orada ne var? Bir kutsama var. Her arabaya bindiğinde onu görüyor veya her evinde özel odasına veya yatak odasına girdiğinde diyelim o resme bakıyor. Bunlar asla caiz değildir. Resimlerde caiz olan değer verilmeyecek şekilde kullanılan resimlerin olması caizdir. Yani gayru muntehen olması, yani kendisine değer verilmeyen, hor görülen resim şeklinde olursa bu caizdir. Ne bileyim bir halıda bir insan resmi ya da hayvan resmi olursa ayaklarının altında olacağından dolayı caiz, bu şekilde böyle bir halının olması caizdir. Bir şartla Secde ederken secde ettiğinde alnın o resme, o surete gelmeme kaydıyla olursa olur. Ama tabi böyle bir halının bulundurulmaması daha iyidir, daha ihtiyatlı olan bir davranıştır. Şimdi resmin asılmasına da gelince, sorudaki ikinci kısma da gelince orada ne deniyor? O resmin asılması caiz midir? Asla caiz değildir. Ee, Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Cibril'le anlaşmış olduğu bir vakit var. O vakitte de Cibril'le Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüşecekti. Anlaşmış oldukları vakit geliyor ancak Cibril gelmiyor. Cibril gelmeyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki Ma yuhlifullahu ve la rusuluhu va'dehu. Allah ve Resulü vaadine muhalefet etmez. Yani Allah Celle Celaluhu bir söz verdiyse, onun elçileri bir söz verdiyse mutlaka sözünü tutarlar. Acaba niye Cibril gelmedi diyor. Bir de bakıyor ki işte yatağın altında köpek eniği var. Köpek eniği varken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anh'a diyor ki bu köpek ne zaman geldi? O da diyor ki vallahi ben de bilmiyorum ey Allah'ın Resulü. <clears throat> Aleyhissalatü vesselam emrediyor. O köpek oradan çıkartılıyor. Çıkartıldıktan sonra Cibril geliyor. Cibril geldikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Cibril'e soruyor. Ben seni bekledim. E, gelmedin. Niye gelmedin? O da diyor ki e, beni içeri girmemi köpek engelledi diyor. İnna la nedhul beyten fihi suretun ve la kelbun. Biz bir evde resim ve köpek varsa o eve asla girmeyiz diye Cibril öyle söylemiştir. Ondan dolayı gelmedim. Dolayısıyla köpeğin olduğu yerde bereket kalkar. Köpeğin olduğu yerde e, insan sevabı varsa sevapları gider ve kat kat e, başka bir hadis-i şerifte de kantar kantar günah alma sebebidir. Ve bir de e, resimler asılıysa oralarda da ne olmaz? Melekler girmez. Yani meleklerin girmediği yerler nerelerdir? Meleklerin girmediği yerler cinlerin cirit attığı yerlerdir. Mesela tuvalet ve banyo gibi. Bundan dolayı bir insan tuvalette ve banyoda fazla kalmaması lazım. Niye? Çünkü melekler, insanın hafaza melekleri de, insanı koruyan melekler de o tuvalete girmez. Onun için insan oraya girerken Bismillah deyip cinlerden korunması için e, ne yapıyor? Edep yerinin örtülmesi, manevi bir örtüyle, bir perdeyle örtülme sebebi oluyor o Bismillah demesi. E, onun için ihtiyacını gördükten sonra hemen oradan çıkması gerekir. Melekler girmez. Melekler başka nereye girmez? E, pis kokan insanın yanına da gelmez. Yani soğan ve sarımsak yemiş veyahut da üzerinde pis koku bulunan bir insanın yanına da melekler girmez. Dolayısıyla meleklerin girmemesi iyi alamet değildir. Şerre alamettir. Dolayısıyla meleklerin girme, girmemesi o evde veya herhangi bir yerde resmin asmanın caiz olmadığını gösterir ve alimler e, ittifakla e, resmin asılmasının caiz olmadığını söylerler. Şimdi bir de resmin asılmamasındaki hikmet nedir?
Ee, İslam putperestliği kaldırmak için gelmiştir. Şirkin en ufak bir zerresi olmasın diye. Çünkü şeytan aleyhillâne bir insana bir anda ya sen resim asacaksın ne olacak ki? Bundan hiçbir şey olmaz der. Zamanla gide gele gide gele gide gele o resmi kutsayacak, o resmi yücelttirecektir ve ondan sonra o resmin evden kaldırılması o insana çok ağır gelecektir. Niye? Artık gün geçtikçe ona ayrıyeten bir kadaset, bir kutsiyet nispet ettiğinden dolayı. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın ilk dönemlerinde kabir ziyaretini yasaklamasının sebebi de bu idi. Yani ne dedi? Ben ela kuntu nehitkum an ziyaretil kubur ela fezuruha. Ben sizi kabirleri ziyaret etmekten engellediydim, yasakladıydım. Artık siz şimdi kabirleri ziyaret edebilirsiniz. Kabirleri ziyaret edebilirsiniz. Niye? Fe inneha tuzekkirukumul ahire. Çünkü kabir ziyareti size ahireti hatırlatır. Yani orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bir nevi sebebi zikrediyor. Sebep e, zikredilmesi nedir? Yani siz kabire gidecek olursanız birilerini yüceltmek, birileri için işte kırkıncı günüdür, seneyi devriyesidir, elli ikinci günüdür veya elli ikinci haftasıdır neyse bu gibi amaçlarla değil, siz dünyevi E, yoğunluğun baskısından kurtulmanız için, ahireti hatırlamanız için zaman zaman ara sıra da ne yapın? E, kabirlere gidin, ziyaret edin. He, ben o kadar dünyaya dalmayayım. Ben de bu işte yakınım gibi, akrabam gibi, babam gibi, çocuğum gibi neyse bunlar benim etrafımdaki bulunan arkadaşlarımdı, çevremdeki olan insanlardı. Bunlar teker teker gittiler. Ben de bunlar gibi toprağa gireceğim diyerekten kişi ölümü hatırlamak için, ahireti hatırlamak için kabir ziyareti yapabilir. İşte İslam ilk zamanlarında bu kabir ziyaretini de yasakladıydı. Sebep şirkten en ufak bir eser kalmasın diye bunu yasakladıydı. Aynı şekilde resmin asılması da mutlak olarak e, yasaklanmıştır. Yani daha sonradan kabir ziyareti gibi neshedilmesi gibi bir olay yoktur. E, o yasaklanmıştır. Çünkü her zaman için resmin bulunmasında insanın kutsanması e, nedir? İnsanın kutsanması e, ihtimali vardır. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasakladığından dolayı evde veya herhangi bir yerde resmin asılması caiz değildir. Yani haramdır.